Ufka Yolculuk 8 İlkokul, Ortaokul ve lise kategorileriyle ilgili hazırladığım 16. denememizin cevap anahtarlarını veriyorum. Evet, ilkokul kategorimizin 16 denememizin cevap anahtarı burada. Cevaplarınızı kontrol edebilirsiniz buradan. Kitaplarımızı da okumaya devam edelim. Hem ders çalışalım hem kitabımızı okuyalım unutmamak için. Evet, ilkokul kategorisi buradaydı. Şimdi ortaokul kategorimizin 16. denememizin cevap anahtarı da burada. Evet, cevaplarınıza baktıysanız burada da lise kategorimizin 16. denememizin cevap anahtarı var. İnşallah kitapları unutmazsınız sınava kadar. Yazılı sınav yapılacak. Tarihi şu an belli değil. Belli olduğunda size bildirilecek zaten. Evet, burada 16. denememizin cevap anahtarlarını verdim. Cevaplarınızı kontrol edebilirsiniz. İnşallah hepiniz iyi yapmışsınızdır. Kanalıma abone olmayı da unutmayın. Hepinize iyi günler.